Merhabalar arkadaşlar. Palme Yayın Evi Coğrafya T Y T soru çözümleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, e, altıncı sorumuzda bakalım arkadaşlar. Yani coğrafyanın ilk sorusu. Buna göre X ve Y kentlerinin özellikleri bakımından hangilerinin aynı olduğu söylenebilir diye bir soru verilmiş arkadaşlar. Şimdi diyor ki bana yaz mevsimini yaşayan X ve Y kentlerinde yerel saatler aynıdır. Bir kere yaz mevsiminde dediyse arkadaşlar, ikisi de yaz mevsimindeyse ikisi de bir kere aynı yarım kürededir. Ya kuzey yarımkürede ya güney yarımkürededir. Yerel saatleri de aynı ise bir kere aynı boylamlar üzerinde olacak ki yerel saati, yani yaşadıkları o dakika aynı olabilsin. Yani buna baktığımızda arkadaşlar gün içinde gölge boyu uzunluğu en kısa olduğu an, yani saat on ikiyi yaşadıkları an aynı olur mu diye sormuş. Evet, bu aynı olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir olmayanları kesinlikle bir elememiz gerekiyor gençler. Güneşin batma anı arkadaşlar, güneşin batma anı aynı e, olamaz. Neden olamaz? Çünkü bir tanesi kuzeyde, bir tanesi güneyde olur. E, bu şekilde gün farkın, yani gün uzunluğundan dolayı e, tabii ki de saat, güneşin doğuş batış saatleri farklı olabilir. Lakin arkadaşlar biz bunu, bu, yani bu e, verdiği bilgiden daha fazlasına ihtiyacımız olduğundan dolayı e, bunu kesinlikle söyleyemeyiz arkadaşlar. Gece gündüz süreleri birbirinden farklı olur. İşte dediğim gibi bir tanesi kuzeyde, bir tanesi güneyde yer alabilir. Tabii bulundukları yarım küreleri değiştirmemek kaidesiyle. Başlangıç meridyenine olan kuş uçumu, kuş uçuşu mesafe de yine uzaklık da işte bundan dolayı, dünyamızın şeklinden dolayı aynı olamaz. Yani bunları bu yukarıda verilen bilgiden çıkartamayız. Bu sebepten mütevellit gençler yalnız bir olarak cevabımız çıkacaktır. Bir sonraki sorumuza baktığımızda gençler <clears throat> e, aşağıdaki dört toprak türüne ait bilgiler verilmiştir diye yukarıda bilgiler verilmiş. Hangisi bu toprak türlerinden biri değildir diye bir soru sorulmuş gençler. Dönenceler arasındaki sıcaklık ve nemli bölgelerde yaygın olan topraktır diyor arkadaşlar. Dönenceler arasında sıcak ve nemli, yani ekvatoral iklim yaşanıyor değil mi? Ekvatoral iklim yaşanıyor. O zaman ekvatoral iklimin toprağı lateriti direkt eleyeceğiz. Kirli ve res, e, kısmen e, kireçli arazilerde oluşan ve e, toprak kirli olduğu için kurak yaz aylarında yüzeyinde derin çatlaklar oluşturan topraklardır diye bir soru verilmiş gençler. Şimdi bu topraklar derin çatlaklar var, kirli topraklar var vesaire derken biz aslında bir nevi neyi konuşuyoruz? Ee, yaz kuraklığında çatlıyor. Ee, tabii ki nemli dönemlerde o zaman şişecek. Yani bir nevi dönen toprakları bizlere aşılıyor diye söyleyebiliriz. O da dönen toprak eşittir vertisoldür arkadaşlar.
Bitki örtüsünün seyrek olduğu eğimli yamaçlardan aşınan materyallerin dağ eteklerinde birikmesiyle oluşan, yani yamaç dökülmesi, dökülmesiyle oluşan topraklara da biz kolüvyal topraklar diyoruz ki hatırlayalım bunları sizlere anlatırken hususi olarak tembihlemiştim, hususi olarak sizlere söylemiştim. Demiştim ki yamaç döküntüleri e, kolüvyal topraklardır. Dağ eteğinde eğer akarsu getiriyorsa alüvyal topraklardır diye arasındaki farkı anlatmıştık. Orta kuşağın yarı nemli karasal iklim bölgelerinde gür otların altında oluşan topraklardır diyor. Arkadaşlar karasal iklim, bakın karasal iklim. Terra Rosa karasal iklimde değildir. Akdeniz ikliminin bir toprağıdır. E, o yüzden cevabımız bu olacaktır. Ama Çernezyum arkadaşlar karasal iklim toprağıdır. Bazı yerlerde tabii ki yarı nemli sahalar olarak geçer. Bazı yerlerde sert karasal iklimin görüldüğü yerlerde karşımıza gelir. Ama nedir? E, gür otların altında oluşan verimli topraklardır. Cevabımız o yüzden Terra Rosa olacak. Terra Rosa'dan yukarıda bahsetmemiş. Sekizinci sorumuza baktığımızda bu yargıların, bu yargının doğruluğunu kanıtlamak için bilgilerinden hangileri kullanılabilir diye bir soru yöneltilmiş bize. Bakalım yukarıdaki yargı nedir? Birçok ülkede çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı söz konusu ülkedeki ekonomik gelirlerinin e, yöreler arasında farklılık göstermesi neden olur diye bir soru verilmiş arkadaşlar. Yani yukarıda bana bir nevi e, ekonominin ülke, yani ülkelerdeki bölgeler arasında, yöreler arasında farklılık göstermesi e, yaşanıyor, farklılık gösteriyor diyor. İşte bunun e, kanıtlamak için aşağıdakilerden hangisini kullanabiliriz, buna bakacağız diyor. Baktığımızda Batı Avrupa'da yaşayan insanların ekonomik gelirleri yüksektir. Neden? Çünkü Avrupa'da arkadaşlar Batı Avrupa sanayi devrimini daha önce yaşadı ve böylelikle e, nedir? Tamamen daha fazla yatırımlar yapıldı, daha fazla gelişme gerçekleşti. Tabii ki bunlar bölge bölge değişmekte hala da. Bu bir kesinlikle kanıtlar. İki, Hollanda'da elde edilen gelir Bangladeş'te e, elde edilen gelirden fazladır diyor. Evet, bu da doğrudur çünkü Bangladeş tarıma dayalı bir ülke. Hollanda ise e, sanayi, özellikle tarım, yani tarım sanayisi de yoğun bir şekilde gelişmiştir. Normal sanayide yoğun bir şekilde gelişmiştir. Bu da doğrudur. Yani ülkeler arasındaki farklılık burada çok net belirgin olarak çıkıyor karşımıza. Dönenceler arasındaki tropikal bitkilerin tarımı fazladır diyor. Arkadaşlar zaten dönenceler arası, yani tropikal iklim yaşayan alanlar arasında farklılığa bakmamız gerekiyor. E, yani e, bunu diğer iklimlerle karşılaştırmanın bir anlamı yok yukarıda çünkü ekonomiden bahsediyor. E, bunu koymamız gerçekten yanlış olacaktır. Bu sebepten dolayı cevabımız bir ve iki olur. Bu haritada aşağıdakilerden hangisine örnek gösterilebilir diye bir sorumuz verilmiş arkadaşlar. Yeryüzünde doğal ve beşeri unsurlar bakımından kendi içinde benzerlik gösteren parçalarına bölge adı verilir.
Aşağıdaki şekilsel doğal bölgelerden birinin haritası verilmiştir. Baktığımızda nereleri veriyor? Genelde dağlık arazileri veriyor. Biraz daha böyle sarp arazileri, yani e, yer şekilleri haritasını veriyor. E şimdi baktığımızda da burada otomatikmen yer şekilleriyle ilgili bilgi veriyorsa ben de bu haritadan yer şekillerine göre bölgelere ayırmam beklenir gençler. Hidrografik bölge olsaydı akarsuyu verirdi arkadaşlar. Toprak örtüsü deseydi bu sefer ya iklimi verirdi ya da toprak haritalarını verirdi. Doğal afet yaşanıyor derse yukarıda farklı bilgiler verirdi. İklim bölgesi deseydi bu sefer daha parçalı bir harita karşımıza gelirdi. Ama yer şekillerine göre dediği için bakın e, Himalayalar bölgesi biraz daha koyu renkle gösterilmiş. Ant Dağları, bakın Rocky Kayalık Dağları, e, şu bölgede arkadaşlar e, Alp Dağları, Anadolu'daki dağlar gibi dağlar burada göstermiş. Bakın şurada Atlas Dağları karşımıza gelmiş arkadaşlar. Bunlar yer şekillerine göre ayıklandığını söyleyebiliyoruz. Bir sonraki sorumuza baktığımızda ve coğrafyanın son sorusu arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisiyle insanların doğal ortamlardan atmosferde meydana getirdiği değişim en fazla olmuştur diye bir soru vermiş arkadaşlar. Yani insan doğal çevrede meydana getirdiği değişimler doğal ortam oluşturan atmosfer, hidrosfer, biyosfer ve litosferi etkilemektedir diye yukarıda bir bize genel bir genel geçer bilgi vermiş. E, hangisi atmosferde get-, meydana getirdiği değişim en fazla olur? Arkadaşlar akarsu üzerine barajlar hidrografyaya etki eder. Pirinç tarımı e, alanlarının genişletilmesi biyosferi etkiler arkadaşlar daha fazla olarak. Hem de hidrosferi, ikisini beraber etkiler. O yüzden bunları saymıyoruz. Fosil yakıt adı verilen kömür, petrol, doğalgaz kullanımı atmosferi etkiler. Aynı zamanda litosferi de etkiler. Neden litosferi etkiler? Litosferdeki e, yakıtları kullanıyoruz. Oradaki enerji kaynaklarını kullanıyoruz biz. Orada azalma eğilimine gider ama oradan çıkacak olan gazlar atmosferi etkileyecektir. Hem de çok sayı, çok fazla sayıda arkadaşlar. Çeşitli sanayi mamulleri tarafında, şey, mamullerinin üretiminde klorofluoro, klorofluoro karbon gazının kullanılması. Tabii ki bu da e, etkisi fazladır. Doğrudur. Yani o yüzden e, C ve D arasında kaldık şu anda. Endüstriyel amaçlı kağıt, üretme, kağıt üretmek için ormanların tahrip edilmesi yine biyosfer e, etkisi altına alacaktır. Gelelim C ve D arasına arkadaşlar. Evet doğrudur. Kloroflorokarbon gazı e, atmosfere evet zarar verir mi? Verir, doğrudur ama kömür, petrol ve doğalgazın salmış olduğu karbon miktarıyla yapmış olduğu zarar ile kloroflorokarbon gazının salınımı, salınımı, kullanımı arasındaki fark gerçekten bir uçurum vardır. Kömür, petrol, doğalgaz daha fazla e, atmosfere zarar verir arkadaşlar. Yani atmosferde çok büyük oranda değişimi meydana getirecektir. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, bir sonraki deneme sorusu, deneme sorularının çözümleriyle karşınıza geleceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.